Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, hepinize iki bin yirmi ikinin genel yorumlarından merhaba. Evet, sizler adına oldukça dinamik, önemli gelişmelerin, kararların olduğu, ilişkilerinizin dikkat çektiği çok çok önemli bir yıla <clears throat> giriş yapıyoruz. Öncelikle tutulmalar burç değiştirdi. Hem burcunuza hem de karşıt burcunuz olan Boğa burcuna geçiş yaptı. on dokuz Kasım tutulması bu tutulmaların ilkiydi. Önümüzdeki bir buçuk yıl tutulmalar Boğa ve Akrep'te karşılıklı olarak, e, olacaklar ve sizleri ilişkileriniz alanında verdiğiniz kararlar açısından test ediyor olacaklar. Kalbi boş olan akrepler için evlilik kararları, yeni bir ilişkiye başlamak, ciddi bir adım atmak söz konusu olabilir. Mevcut ilişkisi olup da zorluk çekenler ilişkilerini tamamlamak, ayrılmak isteyebilirler. Yine <clears throat> evliliğinizle alakalı, e, belki partnerinizin hayatıyla alakalı değişimler, gelişmeler, yeni dönüşümler bu süreçte yaşanabilir. Önümüzdeki yıl iki bin yirmi ikide dört önemli tutulma var. İlki otuz Nisan, ikincisi on altı Mayıs. Bu tutulmalar özellikle yaz aylarının ilişkiler açısından, verdiğiniz kararlar açısından önemli olduğunu gösteriyor. Ardından yirmi beş Ekim ve sekiz Kasım'da da iki tutulma var. Yine Akrep ve Boğa hattında. Demek ki yine bu konuların tetiklendiği ikinci sürecinde, e, senenin sonu olduğunu söyleyebiliriz. Tutulmalar etkisini başlamadan ki bir iki üç hafta önce hissettirmeye başlar ve tutulma anından sonraki bir ay enerji en tavan yaptığı zamandır. Ve ay tutulmaları altı ay, güneş tutulmaları en az bir yıl etkilidir. Demek ki özellikle Nisan-Mayıs ayları ve Ekim-Kasım ayları çok çok dikkat çekecek hayatınızdaki önemli gelişmeler için. İş hayatınız, aile hayatınız, yuvanız, evliliğiniz, ilişkileriniz, sağlığınız, dış görünüşünüzle ilgili değişimler bu süreçte, bu önümüzdeki yıl çok çok dikkat çekecek. Satürn <clears throat> transitleri, çok pardon, biliyorsunuz çok çok önemlidir. Satürn girdiği alana hem, e, kısıtlamalar, engeller getirir, hem bizim o alanla ilgili farkındalık kazanmamızı, bir şeyler öğrenmemizi, sorumluluk almamızı ister. Satürn iki bin yirminin sonlarında Kova burcuna ve haritalarınızın dördüncü evine geçmiş, geçti ve çok çok önemli bir viraj. Dördüncü evden Satürn'ün geçiyor olması ve bizim bu alanda kurduğumuz temel ne kadar sağlam olursa ileride onun üzerine o binayı o kadar iyi inşa edebiliriz. O yüzden aileniz, yuvanız, ev hayatınız, Yine aile büyükleriniz, onların sağlıklarıyla ilgili konular, <clears throat> bir ev almak, bir yatırım yapmak, her neyse bu konularla alakalı önemli, e, sorumlulukların olduğu bir sürece giriş yaptınız. Lütfen bu temeli iyi atın. Evet, e, zorluklar var, tutulmalar var, e, sizi test edecek ama ne kadar güçlü durursanız, ne kadar sağlam durursanız bu temeli çok çok daha iyi inşa etmiş olursunuz. Evet, bir de tam karşısında, e, pardon tam karşısında değil, e, Boğa burcunda bir de Uranüs geçişimiz var. E, sizin tam karşıt burcunuz olan Boğa burcunda, yani evlilik alanınızdan geçen Satürn ve Uranüs kareleri biliyorsunuz iki bin yirminin, yirmi birin çok önemli kareleriydi. Eski sistemin yıkılıp yenisinin yerine gelmesi, bizi, e, evliliğimizle, haritalarınızda, yuvanızla, ailevi konularla, yatırımlarınızla, iş hayatınızda sizi test edecek enerjilerin olduğunu söyleyebilirim. Evet, e, yeniye uyum sağlamak, yeni gelene ayak uydurmanın da önemli olacağı bir süreçten <clears throat> geçiyorsunuz. Bu süreçte kararlara çok çok dikkat ediyor olmak gerekiyor. Evet, şimdi senenin, e, çok çok önemli bir transiti siz sevgili, e, akrepleri de olumlu şekilde etkileyecek ve destek verecek bir transit. Bu kadar zorlu ve sert enerjiler altında bence Jüpiter balık geçişi size ilaç gibi gelecek. Hemen yirmi sekiz Aralık'ta Jüpiter balık burcuna geçiş yaptı. Bir yıl burada kalacak ancak on bir Mayıs yirmi sekiz Ekim aralığında da Koç burcuna geçecek Jüpiter. Şimdi Jüpiter balıkta çok kuvvetli bir enerjidir. Zaten balık burcunun, e, temsilcilerinden bir tanesidir Neptün'le beraber. Neptün de balık burcunda bir kavuşum da yaşayacaklar. E, Nisan ayında mesela Venüs de burada olacak ve sizin de beşinci evinizi temsil ediyor, e, balık burcu. beşinci ev tamamen aşkla, sevgiyle, duygularla, ilişkilerle alakalıdır. Demek ki birçok akrep burcu için aşk adına çok çok güzel fırsatların olduğu süreçler geliyor. Kalbiniz boşsa yeni bir aşk kapınızı çalabilir. Bir evlilik kararı, hayatınızın, e, önemli alanlarındaki tutulmalarla beraber özellikle yaz aylarına doğru bu Nisan-Mayıs ayları evlilikle alakalı konularda çok çok önemli fırsatları getirecek. Yine çocuk sahibi olmak isteyen akrep burçları için önemli şanslar var. Ee, çocuklarınızın hayatlarıyla alakalı önemli fırsatlar var. Ee, Jüpiter balıkta şifa enerjisidir. İlişkilerle alakalı şifa getirecektir. İyileşmeler getirecektir. Demek ki bu bir yıl, e, bu şifa enerjisini kullanmak için çok çok önemli, e, olacaktır diyebilirim.
Evet, e, Jüpiter on bir Mayıs yirmi sekiz Ekim aralığında da Koç burcuna geçiyor. Bu aslında iki bin yirmi üç yılında yaşayacağımız Koç Jüpiter enerjisinin bir fragmanı olaraktan düşünebiliriz. E, haritalarınızda altıncı ev ve günlük rutininizle ilgili. Demek ki günlük rutininiz çok tempolu. Yaz aylarında iş hayatınız, çalışma hayatınızla alakalı, e, teklifler, e, iyicil gelişmeler olabilir. Sağlığınızla alakalı, e, şifalanma enerjisidir yine. Sağlığa, e, check-up'ları yapmak, işte ne bileyim ben, e, kontrollerimizi aksatmamak açısından önemli bir süreç. Yine, e, belki diyetle alakalı konuların sekteye uğrayacağı süreçler olabilir. İştahınızın arttığı süreçler açıkçası olabilir. Koç burcu biraz ego savaşlarıyla da alakalı olduğu için bu yaz döneminde çalışma arkadaşlarınızla alakalı, iş hayatınızla alakalı problemler varsa birazcık onlara mercek görevi göstererek bu enerjiyi arttırabilir, problemleri büyütebilir. Buna da biraz dikkat etmek gerekiyor. Evet, senenin çok çok önemli bir enerjisi de Mars'ın hareketi olacak. Mars sizin için çok önemli çünkü Plüton'un yanında Mars da sizin yönetici gezegeniniz. İkizler Burcu'nda yedi aylık bir transiti olacak. Mars hızlı hareket eden bir gezegendir. Ama eğer, e, retro, geri harekette olduğu yıllardaysa bir burçta çok uzun süre kalır. yirmi iki Ağustos'ta İkizler Burcu'na geçecek ve ondan sonra da burada, e, Mart iki bin yirmi üçe kadar bu alanda kalıyor olacak. yirmi beş Mart iki bin yirmi üçe kadar. Demek ki haritanızda İkizler Burcu'nun kestiği alanda çok çok büyük, e, vurgular var. Bununla ilgili tetiklenmeler olacak. E, baktığımda sekizinci evde Mars retrosunu geçiriyor olacaksınız. Şimdi sekizinci ev zaten Akrep Burcu'nun evidir. Biraz krizlerle alakalıdır. Hayatınızda özellikle maddi konularda, eşiniz, partnerinizle alakalı konularda, onların iş hayatıyla ilgili konularda, e, mirastı, nafakaydı gibi konularda biraz krizleri tetikleyebilecek bir enerji olabilir. Mars evet risk almakla alakalıdır. Ee, biraz kontrolsüz bir enerjidir ve İkizler Burcu'nda da zihinsel bir enerjiyi ortaya çıkartır. Birazcık böyle, e, zihinsel aktivitelerin arttığı, e, sözsel savaşların olduğu bir enerjiyi getirir. Şimdi Özellikle retronun olduğu döneme dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. otuz Ekim iki bin yirmi ikiden on iki Ocak iki bin yirmi üçe kadar olan süreçte Mars İkizler Burcu'nda retro olacak ve iki bin yirmi üçteki on, on iki Ocak'ta sekiz derece İkizler Burcu'nda retrosunu tamamladığında burada Aldebaran adı altında bir sabit yıldız var. Çok çok önemli. dört kraliyet sabit yıldızından bir tanesi. dört baş melekle ilişkilendirilir. Mikail meleğidir. Ve Aldebaran yıldızı bizim dürüstlükle alakalı, e, izlendiğimizi, gözlendiğimizi aslında gösterir. Tabii ki burası sizin sekizinci eviniz olduğu için burada ödemelere, e, vergilere, faturalara çok çok dikkat etmek gerek, gerekebilir. Belki işte bir kredi başvurusunda bulunursunuz, onaylanmaz ya da ne bileyim vergi beklediğinizden fazla gelebilir. E, <clears throat> güç oyunları, e, manipülatif oyunlar, yani ilişkilerinizde bunlara dikkat etmek gerekiyor. E, birazcık böyle, e, burası işte mirastı, nafakaydı, prim, bonus gibi alacaklarla da alakalı olduğu için belki bunlarla alakalı bazı problemler olabilir. Yine cinsellikle alakalı bir bölge, cinsellik olarak problemler, işte belki, e, arzu, arzu eksikliği gibi gibi konular bu süreçte, e, şey olabilir, ortaya çıkabilir. Bu süreçte aslında yapmak gereken, e, biraz bütçenizi, e, yapılandırmak, bütçeyi iyice planlamak, borçları nasıl öderim, işte, e, gereksiz para harcamamak gibi, e, belki bütçenizle ilgili planlar yapabilirsiniz. Hemen ardından Merkür Retrosu var. Senenin bir diğer önemli enerjisi. Biliyorsunuz Merkür sene içinde birçok retro hareketini, geri hareketi yapıyor. İlk retrosu on dört Ocak dört, e, Şubat arasında olacak. Hemen, e, iki hafta içinde. Ve, e, Merkür Oğlak Burcu'nda haritalarınızın üçüncü evinde, yani, e, iletişimi ilgilendiren alanda geri planda olacak. Yani biraz böyle, e, konuşmalarınızın yanlış anlaşılması, bir attığınız mailin doğru yere gitmemesi, yanlış, e, gözden kaçan detaylar, özellikle anlaşmalarla alakalı bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yeni bir anlaşmaya, yeni bir elektronik almamaya, yeni bir, e, eşya almamaya bu süreçte aslında dikkat etmeniz gerekiyor. Kardeş, kardeş ilişkileriniz, yakın çevre ilişkileriniz, akrabalarınız, komşularınız, iletişimle ilgili problemler çıkabilir. Seyahatlerde ertelenmeler çıkabilir gibi gibi konular bu süreçte gündeminizde. on Mayıs üç Haziran arası İkizler Burcu'nda başlayıp Boğa Burcu'nda tamamlanacak olan bir Merkür gerilemesi var.
Yine İkizler Burcu ortaklaşa kazançlar alanınız, biraz önce konuştuğum, bahsettiğim işte vergiler, ödemeler, borçlar, alacaklar, verecekler, partnerinizin, eşinizin kazançları, miras, nafaka falan filan. Demek ki bu konularla alakalı e, bazı gecikmeler, ertelenmeler olabileceği gibi e, ya da işte eskiden beklediğiniz, ertelenmiş, çok uzun süre üstünden geçmiş bir gelirin cebinize girmesi gibi konularda söz konusu olabilir. on Eylül iki Ekim arası Terazi ve Başak Burcu'nda Merkür Retrosu var. Ee, yine biraz böyle içsel olarak izole olmak istediğiniz, e, kendi kendinize değerlendirmeler yapmak istediğinizde bir süreçten geçiyorsunuz. Aslında meditasyon yapmak, dua etmek, biraz yalnız kalabilmek bu süreçte sizlere iyi gelecektir sevgili akrep burçları. Evet, senenin genel enerjisine baktığım zaman birçok testin, birçok dersin, zaman zaman zorlanmaların, zaman zaman desteklerin olduğu bir yıl ama sizler adına çok çok önemli bir yıl. Birçok akrep burcunun hayatında ilişkiler, iş hayatı, ev, yuva konularında çeşitli sorumluluklar ve çeşitli testler söz konusu. Umuyorum bu yıl aynı Jüpiter e, balık enerjisinin getirdiği şifa e, hayatlarınızın tamamına yayılır ve iyi bir yıl geçirirsiniz sevgili akrepler. Sevgiler.